Allah'ım bu mübarek cuma günü hürmetine bizi sevdiğin kullar arasına kat. Bizi çok sabreden, çok şükreden kullarından eyle. Seni çok analım. Ömrümüz sevdiğin, razı olacağın amellerle geçsin. Sıhhat ve afiyet daim eyle. Sevdiklerimizi bize bağışla. Ya Rabbi, hayrı ve şerri ayırt edebilmeyi, imtihan olarak verdiklerine yürekten amenna diyebilmeyi, göstermiş olduğun yolda yürümeyi, senin yolunda ayrılmamayı, seni en çok sevenlerden olmayı bizlere ve sevdiklerimize nasip eyle. Allah'ım bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yaratıp imtihan eden, imtihan edip sabır veren Allah'ım bizleri bağışla. Rabbim nefsimize celalinle, kalbimize cemalinle, hayatımıza hikmetinle, hatalarımıza rahmetinle, mahşerde Muhammedinle yardım et ya Rabbi. Allah'ım ezanla uyanan, abdestle kendine gelen, namazla huzura varıp secdeyle yaklaşan, dua ile kulluğunu anlayan müminler olmayı cümlemize nasip eyle. Allah'ım devletimizi, milletimizi, tüm İslam ülkelerini, tüm insanlığı her türlü afetten, kötülüklerden, musibetlerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle. Allah'ım gönüllerimize inşirah lütfeyle, zorluklarımızı kolaya dönüştür. Bizleri her nefesini senin yolunda tüketenlerden eyle. Allah'ım bizleri göz açıp kapayıncaya kadar dahi nefsimizin eline bırakma. Rağbetimizi, isteklerimizi, arzularımızı, tutkularımızı sadece senin rızanı aramaya vesile kıl. Amin. Hayırlı cumalar.
Açıverse biraz önce. Dur. Bir dakika.